Şeriat gelecek, İslam gelecek diye devamlı ömrümü partiye harcadım. İslam, İslam'ı orada bulamadım ama tevhid dinine girdim. Tevhid dininde gerçek dini öğrendim. Öbür türlü devamlı şirk amel işliyorum. Devamlı hiç e, İslam'la alakası olmayan şeyler yapıyorum. Şimdi elhamdülillah Müslüman oldum. Şimdi gerçek dini anladım. Ve şu andan çok memnunum. Müslümanları çok seviyorum. Müslümanları bağrıma basıyorum. Allah'ıma şükürler olsun, Mevlam'a. Gerçek tevhid dini, tevhid diniyle memnunum. Ben Müslümanlardan çok memnunum. Müslümanları çok seviyorum. Müslümanları Allah rızası için seviyorum. Kardeşlerim, gelin Müslüman olun. Bu tağut düzeni reddedin. Müslüman olun. Bu e, belamlardan, bu e, tarikatlardan, bunlardan vazgeçin. Gerçek din tevhid dinidir. Tevhid dini çok güzeldir. Girdiğiniz zaman anlarsınız, Müslüman Müslüman olursun. Böyle burası tağutu sistem. Küfür sistemi burası. İslam değildir. İslam gerçek tevhid dinindedir. Başka, başka çare yok. Ömrü, ahiretinizi zindan edersiniz. Gelin Müslüman olun. Başka çıkar yolu yoktur.
Kur'an'ı belden yukarı tutup emirlerini ayaklar altına aldılar. Suya okudular, ölüye okudular, yemeğe okudular. Bir kere de öğüt almak ve yaşamak için okumadılar. Hocalar vazifelerini yapmasalar da, insanlar bu din için koşuşturmasa da bu din benim dinim demeliyiz.